Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sekiz parçalı bir etek keseceğiz arkadaşlar. Ee, balık değil, direkt sekiz parça. Basenden aşağıya sekiz parça inecek. Viskon iki metre civarında kumaşım var benim arkadaşlar. Parçalı eteklerde iki boy kumaş gider. Yani iki boy ne demek? Atıyorum, e, diyelim ki eteğinizin boyu bir metre, yüz santim. Yani iki metre alacaksınız. iki boy gidecek. Şimdi benim elimde iki boy, iki metre kumaşım var. Ben sekiz parçalı bir etek keseceğim. Ee, elli beden olacak. Kumaşım çiftten iki metre. Eni e, yetmiş beş yüz elli santim eninde bir kumaşım var. Viskondur. Şimdi hemen cetvelimle kumaşımın üzerinden bir çizgi çiziyorum. Referans olsun diye. Bu çizgiden aşağıya yirmi santim kalça düşüklüğüne iniyorum. İşaretini atıyorum. Mezromu hiç kaldırmadan etek boyunu çizeceğim. Ee, benim etek boyum doksan beş santim. Bir santim de etek için dikiş payı vereceğim. Evet arkadaşlar, bu çizgileri enine uzatıyoruz. Çizgilerimizi uzatırken dik açısına dikkat ediyoruz. Önce basen düşüklüğünü, sonra etek boyumu çiziyorum ve dikiş payını çiziyorum. Evet arkadaşlar, çizgileri enine uzatıyorum. Evet arkadaşlar, aldığımız çizgileri enine doğru uzattık. Şöyle ben belirgin olsun diye bir daha üstünden çiziyorum. Sabunumuz belirli olsun diye. Şu etek boyumuz, şu da dikiş payımız. Evet arkadaşlar, parçalı eteklerde öncelikle etek altından, etek ucundan başlanır. Ee, etek genişliğimiz çizilir öncelikle. Ben e, etek ucumun bir parçasının otuz beş santim gelmesini istiyorum. otuz beşi ikiye bölüyorum, on yedi buçuk. Şimdi şuradan e, kenardan bir buçuk santim dikiş payını işaretledikten sonra şuradan on yedi buçuğu buluyorum. on yedi buçuğa işaret atıyorum.
Şöyle kenardan on yedi buçuk, bir buçuk da dikiş payı on dokuz santimi işaretliyorum ve eteğimin düz boy ipini buluyorum. Şöyle parçalı etekte eteğimin düz boyunu buldum ve bunu düz bir şekilde çiziyorum. Eteğimiz, çizgilerimiz belirli olsun. Bazı açık renk kumaşlarda belli olmuyor çizgiler. Haklı olarak izleyiciler çizgiler belli olsun diye istiyorlar. Ben de o yüzden bastırarak çiziyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sekiz parçalı etekte kalçayı ölçüyoruz, beli ölçüyoruz ve bunları sekize bölüyoruz. Ben öncelikle belimi sekize böleceğim. Belim yüz dört. sekiz bölü on üç yapıyor arkadaşlar. on üçün altı buçuğunu bir tarafa, altı buçuğunu bir tarafa işaretliyorum. bir buçuk santim. Kumaşımız viskon olduğu için bir buçuk santim dikiş payı veriyoruz. Çünkü viskonlarda ben dikiş payını biraz fazla kullanıyorum ve e, overlocklarını tek tek çekip düz makinede dikeceğim. Evet, şimdi belimizi işaretledik. Belimiz artı bir buçuk santim dikiş payı. Kalçam yüz yirmi santim, yüz yirmiyi sekize bölüyorum. Ee, on beş çıkıyor. Benim çalıştığım beden elli beden arkadaşlar. Bu etek elli beden. on beş çıkıyor. on beşin yedi buçuğunu bir tarafıma, kalçamın bir tarafına, yedi buçuğunu da diğer tarafa işaretliyorum. Bir buçuk santim dikiş payı veriyorum. Bir buçuk da buradan dikiş payı veriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bel ve kalçayı düz bir şekilde şöyle birleştiriyoruz. Dikiş paylarından. Burayı da birleştiriyorum. Bel ve kalçayı. Eteğimizin üst kısmı. Riga cetvelini alıyorum. Bir miktar şöyle çizdikten sonra bir miktar da buradan çiziyorum.
Ve eteğimin boyunu uzatıyorum. Yani yanını düz cetvelle şu şekilde dikiş payıma kadar uzatıyorum. Aynı şekilde burayı da çizmemişiz. Burayı da çiziyoruz hemen. on yedi buçuk, bir buçuk santimde dikiş payı, on dokuz ve cetvelimle burayı da uzatıyorum. Evet. Burayı da uzattık. Eteğimizin iki parçası çıktı arkadaşlar. Eteğimizin iki parçası çıktığı zaman eteğimizin işi bitmiş demektir. Kalıbımız çıkmış demektir. Şimdi hemen kesiyorum. Makasımı alıp eteğimi kesiyorum. Eteğimizin dikiş paylarını verdik. Bir buçuk santim. Şimdi çizdiğimiz yerlerden kesiyoruz. Etek ucuna bir santim dikiş payı vermiştim. Oradan kesiyorum. Belde de bir santim dikiş payı var. Eteğimizin iki parçası çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz parçalı eteğimiz elli beden. Şimdi kumaşımı çeviriyorum. Şu şekilde kumaşımı çeviriyorum. Hemen seriyorum. Kalıbımızı seriyoruz. Yani artık bunu kestiğimiz parçayı kalıp olarak kullanıyoruz. Diz boyuna, diz, e, düz boyu ipine dikkat ederek yerleştiriyorum. Eteğimizin düz boyu ipliği.
Bu şekilde dikkat ederek, dik açısına dikkat ederek yerleştiriyorum ve diğer parçamızı keseceğiz. Şimdi direkt kesiyorum. Eteğimizin iki parçası çıktığı zaman işimiz çok kolay. İsterseniz bu şekilde e, kağıda da çizerek elinizde kalıp bulunması için saklayabilirsiniz. Eteğimizin dört parçası hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Diğer kalan parçadan da dört parçasını çıkaracağım. Bakalım şöyle katladığımız zaman parçayı hem alabiliyor muyuz? Kumaşımız yeterli geliyorsa tek seferde bu şekilde dört parçayı kesebiliriz. Şimdi ben bakıyorum. Eteğimiz fermuarlı ve kemerli olacak arkadaşlar. Evet, tam veriyor. Tam verdiği için ben hepsini kaldırıyorum. Tek bir parçasıyla daha kolay keseceğimi düşünüyorum. Şimdi tek bir parçayı yerleştiriyorum. Evet. Tek bir parçayı yerleştirerek dört parçayı birden keseceğim arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Evet arkadaşlar, böyle yerleştirdim ve dört parçayı birden kesiyorum.
Şimdi şu üstten kalan parçayla da kemerimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, sekiz parçalı eteğimizin kesimi bitti. Şimdi ben bunları diziyorum ve kesilmiş haline bakıyoruz. Evet arkadaşlar, sekiz parçalı eteğimiz bu şekilde kesildi. Kalan parçamızdan da belimize kemer yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde elli yedi santim keserek kemerimizi yapacağız. Fermuarımızı dikeceğiz ve eteğimiz güzel bir şekilde bitmiş olacak arkadaşlar. elli beden parçalı eteğimizin kesimi bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.